Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen. Sevgili 8. sınıfların bu dönemin hatta ortaokulun son matematik yazılısına beraber hazırlanıyoruz. İkinci roundla karşınızdayım. Evet sevgili 8. sınıflar. Dediğim gibi ikinci round yine bildiğiniz gibi açıklamalar kısmında PDF'e ulaşabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla başlayalım. Lisede bu arada başarılar, yolunuz açık olsun arkadaşlar. Geçemediğimiz için evet. Bu soru sadece ikinci senaryoya dahilmiş. Haydi okuyalım. Ali sağlıklı bir yaşam sürmek için günde 3 litre su içmeye karar vermiştir. Gün içinde her saat başı 500 milim su içerek bu hedefini tamamlamayı planlamaktadır. Buna göre Ali'nin kalan su miktarı ile geçen zaman arasındaki ilişkiyi bir tablo oluşturarak gösteriniz demişiz. Ve matematiksel denklemi yazalım demişiz. Hemen kalemimizi elimize alalım. Şimdi arkadaşlar kalan su miktarı ile geçen zaman arasındaki ilişkiyi dediği için şöyle yazalım. Umarım sığdırabilirim. Şuraya yapmak istiyorum. Şuraya arkadaşlar kalan su miktarı yapayım. Şuraya da tam tersi yapsak sanki daha güzel olacak. Şuraya geçen zaman diyelim. Şuraya da kalan su miktarı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi benim ilk olarak şöyle diyelim. Hiç, daha doğrusu hani güne yeni başladık. Zamanımız sıfır. Kalan suyum ne kadar arkadaşlar? 3000 milim mi? Evet. Peki aradan bir saat geçti. Benim kalan su miktarım ne kadar olacak arkadaşlar? 2500. Aradan 2 saat geçti. 2000 suyum kalacak. Dediğim gibi sığdıramayacağız ama neyse. 3 olacak. 1500 suyum. 4 saat geçmiş olacak. 1000 milim. Hadi zorlarsak sığdıracak gibi. 5 saat geçmiş olacak. 500 milim kaldı. Ve arkadaşlar 6 saat geçmiş oldu. Ve benim kalan su miktarım 0 oldu. Tamam mı? Tamam. Çok kötü bir tablo yaptım ama siz eminim bunun daha güzelini yapacaksınız. Ve matematiksel denklemi yazın diyor. Nasıl yazacağız arkadaşlar? Şöyle diyelim. Benim kalan, pardon, tamamı içmem gereken su ne kadar arkadaşlar? 3 litre. Yani ben 3000'den arkadaşlar neyi çıkarmam lazım? Her saat başı 500 milim mi içiyorum? Evet. O zaman 500 T'yi çıkartmam gerekiyor. Gereken matematiksel denklemim de bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim. T orada geçen zaman diye öyle de ifade edebilirim. Kalan su miktarım, hatta şöyle diyelim. Y eşittir de buradan da kalan su miktarım görünmüyor benden dolayı. O yüzden şöyle yapalım. Y eşittir de kalan su miktarı olarak da ifade edebilirim. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman hemen arkadaşlar ikinci soruyla devam edelim.
Silsek iyiydi. 6x eksi 2 büyüktür 10 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulup sayı doğrusuna gösteriniz demişiz. Arkadaşlar bu sayı doğrusuna gösterme işi önemli. 2, 3 ve 8. senaryoya dahilmiş. Hemen bakalım arkadaşlar. İlk olarak bu eşitsizliği bir çözüm kümesini bulalım. Eşitsizliği çözelim. Şimdi arkadaşlar 6x kaleme geçmemişiz. 6x eksi 2 büyüktür 10 mu? Evet. Yapmamız gereken şey şu. Eksi 2'yi karşıya atıyorum arkadaşlar. Artı 2 olarak geçiyor. Yani 6x büyüktür artı 2'den 12 oluyor. Her iki tarafı 6'ya da böldüğümde x büyüktür 2 oluyor. Yani arkadaşlar 2'den büyük doğal sayılar. Çözüm kümesini buldum. Bunu bu şekilde gösterebilirim. Daha sonra arkadaşlar sayı doğrusuna gösteriniz demişiz. Onu da şöyle yapacağız. Böyle bir sayı doğrusu çizdim. 2'yi işaretliyorum. Arkadaşlar asıl nokta şu. 2 önce kapalı mı açık mı ona karar verelim. Açık olacak. Eğer 2 eşittir yani x büyük eşittir 2 deseydi bu sefer 2'nin şöyle kapatıp böyle devam edecektim. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Görmenizi istediğim için yaptım. Şöyle siliyorum hemen. Devam ediyorum. 2. Şimdi 2'den büyük değerler mi? Evet. Yani 3, 4, 5 bu denklemi sağlıyor. O zaman benim taramam gereken, hatta farklı bir renkte yapsak daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle 2 açık aralığı şöyle ifade edebilirim. Sayı doğrusuna da gösterdim. İkinci sorumuzda cebe atıp hemen devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda. Bu arkadaşlar tüm senaryolara dahil bir soruymuş. Haydi okuyalım. Bir ABC üçgeninde AB kenarının uzunluğu 10 birim ve AC kenarının uzunluğu ise 12 birimdir. Buna göre BC kenarının alabileceği en büyük ve en küçük pozitif tam sayı değerlerinin toplamının kaç birim olacağını sormuş. Hemen bir tane şöyle bir üçgen çizmek istiyorum rastgele arkadaşlar. A, B, C üçgeniymiş. AB kenarı arkadaşlar neymiş? 10 birimmiş. Ve AC kenarı neymiş arkadaşlar? 12 birimmiş. Bana buranın alabileceği en büyük ve en küçük pozitif tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Şimdi haydi bakalım. Ne yapmam gerekiyordu arkadaşlar? İlk olarak farklarının mutlak değeri arasında, yani ben buraya hatta x diyeyim. Farklarının mutlak değerini alalım. Yani 10 eksi 12 diyorum. Mutlak değer içinde küçüktür diyorum. X küçüktür de diyorum. 10 artı 12 diyorum arkadaşlar. Buradan 10'dan 12'yi çıkarıyorum. Eksi 2 mutlak değerini aldığımda 2 oluyor. 2 küçüktür x küçüktür. Buradan ne geliyor arkadaşlar? 22 geliyor. Yani benim alabileceği en küçük değer nedir arkadaşlar diye sorduğumda buradan 3 cevabını alıyoruz.
Ve ne arkadaşlar en büyük şöyle diyelim 3 ve 22'den küçük en büyük pozitif tam sayı dediği için 21 alırız. Harika. Bana bu değerlerinin toplamının da 24 birim olarak söyleyebilirim. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilde noktalı kağıda çizilmiş bir KLM üçgeni verilmiştir. Buna göre A, K köşesi LM kenarı üzerindeki hangi noktayla birleştirilirse LM kenarına ait kenarortay çizilmiş olur. Yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar kenarortay dediğim olay neydi? Kenarortay o kenarı tam ikiye bölüyordu. Eşit bir şekilde. O zaman haydi sayalım. Önce LM kaç birimmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 birimden oluşan bir uzunluğun yarısı nedir arkadaşlar? 7'dir. O zaman ben 7 tane sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Neymiş arkadaşlar? D. Eğer K köşesi D noktası ile birleştirilirse kenarortay oluşturmuş olurum. O zaman D noktası diyelim. Devam ediyorum. Ve K köşesi LM kenar üzerindeki hangi noktayla birleştirilirse LM kenarına ait bu sefer yükseklik diyor. Dikkat edin. Yükseklik nedir arkadaşlar? Kenara dikme indirmemizde. Yani LM kenarına ait arkadaşlar dik. Neresidir o da arkadaşlar? Bakın K'den şöyle yaptığımda burası dik olur mudur? Evet olur. Evet. Neden? Bakın şöyle dikliği görüyorsunuz. O zaman cevabımız nedir? Burada da B noktası diyeceğiz. Cevabımız bu kadardı arkadaşlar. D noktası ve B noktası olarak çıktı. Tamam mı? Tamam. O zaman devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Beşinci sorumuzla. Ve arkadaşlar bu senaryomuzun, daha doğrusu ikinci roundumuzun son sorusu. Tüm senaryolar dahil bir soru. Haydi bakalım. Erenler semtinde oturan Yaren'in çalıştığı hastane ile market arasındaki doğrusal yolun uzaklığı 70 metre. Çalıştığı, bakın hastane ile market arasını şurası neymiş? 70 metre. Yaren'in evinin, pardon, market ile Yaren'in evinin arasındaki doğrusal yolun uzaklığı ise 240 metredir. Yani şurası da 240 metreymiş. Burada bir cümle düşük olmuş. 70 metre. Market ile, ha tamam sıkıntı yok pardon. 70 metre. Market ile Yaren'in evinin arasındaki uzaklık 240, sıkıntı yok.
Sabah evinden direkt hastaneye giden Yaren dönüşte önce markete ardından da eve gitmiştir. Buna göre Yaren bir günde kaç metre yol yürümüştür demişiz. Şimdi arkadaşlar aslında Pisagor sorusu. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Burada bir dik üçgen var değil mi? Bu dik üçgene göre benim önce bir hastane ile ev arasındaki uzaklığı bulmam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Özel üçgenlerden yararlanabilirim. Pisagor bağıntısını kullanabilirim. Yani 240'ın karesi neye eşit? 70'in karesi artı şuraya x dersem x'in karesi. Ben 240'ın karesinden 70'in karesini çıkarttığımda cevabım x'in karesi olur değil mi? Biraz fazla sayılarımız büyük. O yüzden şöyle diyebilirim arkadaşlar. Hemen bir özel üçgen görebilirim. 7, 24, 25. Hatırladık mı bu özel üçgeni? Harikasınız. Yani benim hepsinin 10 katı alınmış bu arada. Yani benim burada ev ile hastane arasındaki mesafem neymiş arkadaşlar? 250 metre olarak söyleyebilirim. Evet. Şimdi ne yapmış arkadaşlar? Direkt hastaneye gitmiş. Yani markete uğramamış. O zaman ilk olarak ne yürümüş? Şöyle yazacak olursam arkadaşlar. 250 metre yürümüş. Ardından dönüşte ise önce market ardından eve gitmiş. Yani dönüşte önce markete uğramış. Yani 70 metre daha gitmiş. Ve daha sonra arkadaşlar eve uğramış. Yani 240 eve daha doğrusu varmış diyelim. Bunların toplamını istemiş. Şöyle arkadaşlar 9, 7 daha nedir? 16'nın 6'sı elde var 1. 560 metre yol yürümüş diyebilirim toplamda. Buna göre diyor Yaren'in bir günde kaç metre yol yürüdüğünü bulunuz. Cevabımız 540 ne 540 <laughs> özür diliyorum. 560 metredir. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar, anlaştığımızı düşünüyorum. Bu şekildeydi. İkinci roundumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sınavlarınıza başarılar diliyorum. 8. Sınıflar bir daha görüşemeyeceğiz sizle ortaokul kapsamında. O yüzden şimdiden lisenizde çok çok başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.